aslına uygun bir ramazan arıyoruz. Bizi Rabbimizin huzuruna yüz akıyla götürecek bir Ramazan-ı Şerif istiyoruz. Bid'atlerin, fitnelerin karışmadığı, çoluk çocuğumuzun Rabbini tanıdığı, Kur'an'la buluştuğu bir Ramazan-ı Şerif istiyoruz. Bu Ramazan-ı Şerifimizin bizim istediğimiz kadar şeytanın da istemediği bir şey olduğunu bilmemiz gerekiyor. Biz ne kadar Ramazan istiyorsak, o kadar da şeytan istemiyor. Dolayısıyla şeytan sürekli Ramazan'ımıza, Ramazan'dan olmayan şeyler ilave ediyor. Biz bütün bunların tenkidi vesairesine dalmamıza gerek yok. Yani herkes halini ortada görüyor. Ama Ramazan-ı Şerif her şeyden önce... Kur'an ayıdır diyoruz. Kur'an ayı olması bizim için çok önemli. Çünkü Kur'an-ı Kerim Ramazan ayından söz ederken, içinde Kur'an'ın indirildiği ay diye bir ifade kullanıyor. İçinde Kur'an'ın indirildiği ünzile fihil Kur'an. İçinde Kur'an indirildi. Yani Ramazan ayı, oruç ayı ama potansiyel güzelliğini Kur'an'dan alıyor. Demek ki bizim Ramazan'da oruç tutmamızla beraber farkımız Ramazan'da Kur'anlaşmamızla, Kur'anlı bir hayata dönmemizle ortaya çıkacak. Bu sebeple ramazan ı Şerif'te diğer aylardan farklı olarak belki ilk yapmamız gereken şey Kur'an okumak, farklı bir şekilde Kur'an okumak, Kur'an-ı Kerim'le aramızdaki bağlantıları güçlendirmek. Aksi takdirde sadece okumak çok şey kazandırmayabilir bize. Ramazan bizim Kur'an'la bir tür barışma da diyebiliriz buna. Böyle bir isim yani küsüz demeyelim de barış ortamımızı artırma diyelim Ramazan-ı Şerif'le. Bu nasıl olur? Yani evimizde, işimizde haramlardan arınırız. Allah'ın farzlarından birini ihmal ediyorduysak onu yerine getiririz. Her halükarda Müslümanlığımızı canlandırma diyelim biz. Çünkü Kur'an Müslümanlık demek. Müslümanlığımızı canlandırma. Birinci vazifemiz bu. İkincisi oruç tutmak zorundayız. Orucu da e, kesinlikle açlık kabul etmemiz yanlış. Oruç açlık demek değildir. Terbiye demektir. Yemek terbiyesi demektir. Biz sahurundan iftarına kadar Sünnete uygun bir oruç ortamı oluşturup güzel oruç tutacağız. Ramazan-ı Şerif'te farklı olarak karşımıza bir iftar sorunu çıktı. Bu sorun olmaya başladı. Çünkü sanki böyle günlerce yemek yememiş bir insan doyurulacak gibi hazırlık yapılıyor. Bu doğru değildir. Ramazan-ı Şerif'te 10 saat bilemedin. 12 saat, 13 saat aç kalıyor insan. 12 saat, 13 saatlik açlıkta da sahur yemeği yenmiş üstelik. Ee, abartılı bir iftar, yanlış. Burada e, iki noktayı tespit etmem gerekiyor. Birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok açık emri var. Çok açık bir emir. İftarı az yiyin, sahurda çok yiyin. İftarı az yiyin, sahur da çok yiyin. Bu emir. İkincisi, iftar yemek yemek değildir. İftar, orucu açmak demektir. Yani orucu bozdun mu iftar gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla bizim Anadolu deyimiyle bir tas çorba iftar demektir. Mükemmel ziyafetin adı iftar değildir. Bu iki nokta çok önemli. <laughs> Ramazan-ı Şerif'le beraber karşımıza son 20-30 senede başka bir sorun çıktı. Ramazan ayı özellikle iftar bölümü Müslümanlar olarak derneğimizin, vakfımızın, partimizin reklamını yapabileceğimiz bir fırsat mevsimine dönüştü. Ben şahsen bunu ibadetin suistimal edilmesi olarak görüyorum. 5 yıldızlı otellerde ya da üç yıldızlı otellerde iftar ettirmenin ne gereği var? Bunu anlayamıyorum. Siyasiler bundan kendilerine menfaat buluyor olabilirler. Bunu Allah rızası için yapıyorsa siyasiler kimseye hissettirmesinler de ki Allah rızası için olsun. İftarlarımızın hatta son senelerde bir de işte mesela hocam sizin Sivaslılar Derneği Trabzonlar Derneği, onların da iftarı oluyor. Ya Çok enteresan, bana Ramazan-ı Şerif'ten tam 28 gün önce iftar davetiyeleri geldi. Gitmediğim halde. Çünkü özellikle de ikaz ediyorlar, yani çok dolu olacaksınız muhakkak. Biz bir ay öncesinden, 28 gün önce davetiyelerim geldi. Ben hepsini yok saydım tabii, gitmiyorum, iftarlara gitmiyorum. Bu hiç hoş bir şey değil hocam. Yani iftar bulunamıyor artık. Herhalde iftar borsası olacak. Peki şöyle bir şey olamaz mı hocam? Yani bu reklam edilmeyecek. Diyelim ki bir grup, çünkü günümüzde hakikaten şartlar o kadar zorlandı ki iki Müslüman ya cenazede bir araya geliyor ya düğünde ya da iftarda bir araya geliyorlar. Bir dernek kendi muhiplerine böyle şeye kaçmayan nasıl söyleyeyim israfa kaçmayan, sizin biraz önce ifade buyurduğunuz gibi iftar anlamında bir iftar veremez mi? Diyelim ki şurada bir yer sofrasında oturulmuş, 3 yıldızlı, beş yıldızlı değil. Bir araya gelelim, muhabbet edelim, Ramazan'ı mütala edelim, konuşalım, sarılalım, sevişelim diye bir Müslümanlar böyle bir iftar yapamazlar mı? Gösterişe dayanmadan ya da al gülüm ver gülüm. Yapabilir aileden... misiniz hocam? Bir dakika yapabilir misiniz? Hadi bakalım. Soruyorum hocam sizden ona yok gelirse. Dinen oldu bu. Böyle bir şey uygulayabilir misiniz? Olmaz Oradan mı? kalkıp millet bir de dönerciye gidecek. Aç kaldık bu akşam diye. Yani hocam bunun böyle olması ne kadar hoş bir şey. Müminler bir araya gelseler, iftar etseler e, vesaire. Çok hoş bir şey ama bunu suistimal edip etmemede ya da bunu ne kadar gerçekleştirme garantisi verebileceksiniz. Yani bu böyle başlayıp daha sonra otele doğru kayan bir hastalık. Hı hı hı. elbette 10 mümin, 50 mümin bir araya gelseler, köylüler bir araya gelse, akrabalar bir araya gelseler, haremlik, selamlık ölçülerine göre iftar etseler ne kadar mı mübarek bir şey. Ramazan böyle hayırlar yapmalı. Ama akşam namazını kılmaya vakit bulamadığımız iftara lanet olsun. Lanet olsun o iftara. Otellerin çoğunda mescit yok. Onu bilmem. <laughs> Bir iftar yüzünden ben akşam namazı kaçırıyorsam lanet olsun o iftara. Alt katında içki içilen otelin üst katında biz iftar ediyorsak ona da lanet olsun. Şeytanla aynı yerde iş yapıyoruz o zaman. Tehlike burada geliyor. İşte Böyle kendimizi aldatmanın bir gereği yok. Allah rızası için iftar ettik, akşamı kılmaya vakit bulamadık. Bu ne, milyar kere iftar etsen akşam namazının yanında ne ki? Şeytana lanet ettin. Sağlık hocam. Şeytanın Ramazan'da bağlandığı söyleniyor. Şeytan bağlı. Nefislerimiz bağlı değil ki. Nefislerimiz serbest. Şeytan bağlı. Yani şeytan da bir bölümü bağlı, tamamı bağlı değil çünkü şeytanın her halükarda burada hadis i şerif tabi siz zikretmiş oldunuz yani Ramazan ayında şeytanı Allah bağlıyor, sahih hadis bu çünkü buna bir itiraz yok ama şeytanın Ramazandan önceki hazırlıkları yetiyordu. Ramazan'da özel bir çalışma yapmasını o da işini kurup saatini kurup gidiyor herhalde Nasılsa Ramazan'da bağlayacaklar beni diye. Şu mesela Ramazan daha gelmedi şimdi. Ama Ramazan hazırlıkları tamam mı hocam. Protokoller tamam. Mı? Şeytanın muhtemelen şeyleri, taşeronları var yani... Yo, hocam. Yani... <laughs> ev içine bağlı hocam. Yani 11 ay boyunca ekranlardan evin içerisine giren pislikler o ekran duvara bağlı olduktan sonra yine Ramazan'da da girebiliyor. Nihayet. Yani insanın şeytanı ve cinnin şeytanı diye iki şeytan türü var tabii. Yani Allah muhafaza buyursun. Her halükarda yani dedik ki Orucu bu şekilde yani Kur'an önce Ramazan'da bizi canlandırmalı. Orucumuzu muhakkak tutmalı ve muhakkak Ramazan'dan önce bir ilmihal kitabı okuyup oruç nedir? Nasıl tutulur? Bunun ayrıntılarını bilmeli. Hasta olanlar özel okumalı. Yeni çocuklara oruç tutturacak olanlar bunu muhakkak danışmalılar. Yani çocuğa nasıl orucu başlatacağız, nasıl, ne zaman başlatacağız. Bu şekilde oruç ibaretimiz yerine gelmeli. Ramazan-ı Şerif'te muhakkak bir teravih ciddiyetimiz olmalı. Yani 20 rekatı asgari asgari 30 dakikada sadece 20 rekatı 30 dakikada kılamayacaksak bu teravih de sorun var. 20 rekat kılmaya vakti olmayan çok sıcak kapalı bir yer hakikaten 20 rekat astım hastasıdır, bronşittir vesaire 8 rekat kılıp çıksın 12 rekat da çıksın 16 rekat da çıksın 8'den itibaren 8, 10, 12 o ikili sayılardan birinde çıkabilir. Evde de teravihini kılar. Evde de vitri namazını kılar. Ramazan-ı Şerif'teki görevini yapmış olur. Yani laubali, uyduruk 20 rekat kılmaktansa ciddi 8 rekat daha güzel. Vakti mesaisi uygun olanlar hatimle kılınan teravih bulmalıdırlar. Daha mükemmel olur. Ramazan gecelerini ihya etme bakımından büyük bir yatırım. Eğer o şekilde bir teravih kılmayım yani hatimle teravih kılma imkanımız olursa